Merhaba, ben Özgür Güvenç. Bundan böyle YouTube kanalımda fotoğrafla ilgili kısa bilgiler vermeyi düşünüyorum. İşte buna en basitinden başlayacağım. İşte fotoğraf nedir? Niye çekilir? Neden? İşte fotoğraf çekmeniz için nelere gerek var? Bu gibi şeyler. Öncelikle kimim ben? İletişim Fakültesi okudum İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde. Okulu bitirdikten sonra çeşitli kurum içi dergilerde çalıştım. Aylık yayınlanan dergiler için röportaj fotoğrafları çektim. Bunun yanında organizasyon fotoğrafları çektim. Şu an için ama çoğunlukla stok fotoğraf çekiyorum. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Yani stok fotoğrafçılık nasıl yapılır? Ne kadar para kazanabilirsiniz? Bu işin püf noktaları neler? Bu gibi şeylere de değineceğim. Ya bu ilk video olacak. İlk videoda yani fotoğraf niye çekiyoruz? Neden çekmek isteriz? Hani hobi olarak fotoğraf, bu tarz konulara değineceğim. Hani öncelikle genelde çoğumuz fotoğrafı şu yüzden çekiyoruz. Hani bir anıyı somutlaştırmak, tekrar o anıya geri dönmek için genelde fotoğraf çekeriz. Hani bunun dışındaki fotoğraf çekim amacı zaten hani bir bilgi aktarmak, bir haberi görselleştirmek ya da bir ürünü, bir hizmeti tanıtmak için de fotoğraf çekilebilir. Ama bu fotoğrafın tabii profesyonel olan kısmı. Yani siz atıyorum mesela bir fast food zincirine gittiğiniz zaman bir yemek alacaksınız, bir hamburger yiyeceksiniz. Yiyeceğiniz şeyi görmeniz gerekir. Yani o göreceğiniz şeyi de sonuçta bir fotoğrafçı çekiyor. Bir grafiker bunun işte kusurlarını yok ediyor varsa. İşte ona göre bir tasarım yapıyor, yerleştiriyor. Siz de o ürünü görüyorsunuz. Beğenirseniz alıyorsunuz. Ya da örnek vermek gerekirse bir kıyafet beğendiniz. İlk önce o kıyafeti görüyorsunuz tabii. Yani bu görebilmeniz için birinin onu fotoğraflaması gerekiyor. Bu reklam işi. Ya da bir gazetede haber okuyorsunuz. Habere ilişkin bir fotoğraf var. Yani o zihninizde daha kolay canlandırmanız için bunun gibi nedenlerle çekiliyor işte fotoğraf. Ama çoğumuz anılarımızı kaydetmek için çekeriz fotoğrafı. Şu an teknolojinin gelişmesiyle birlikte zaten cep telefonları çok iyi fotoğraf çeker hale geldiler. Yani ben şimdi size gidin de şu markayı alın falan diyemem ama yani en basit telefon bile şu an Kayda değer güzellikte fotoğraflar çekiyor. Hani eskiden bu kadar iyi değildi teknoloji. Bayağı ağır makineler taşıyorduk, lensler taşıyorduk. İşte yok portre çekmek için ayrı bir takım lensler taşıyorduk. Yok manzara çekeceksek geniş açı taşıyorduk. Şu an bir cep telefonuyla hani doğrultup çekebiliyorsunuz fotoğrafları. Fotoğrafa ekstra bir ilginiz varsa, mesela diyorsanız ki ben işte kuş fotoğrafı çekmek istiyorum, kuş fotoğrafçılığı yapacağım falan. Bunun için tabii telefonla çekemezsiniz bunu. Ya da ne bileyim ışıkla oynayacağım, şöyle şeyler yapacağım, işte değişik fantastik şeyler çekeceğim diyorsanız da ışık almanız lazım. Ya da ışık şekillendiricisi denen bir takım alet edevatlar var, işte jeller var, ışığı belli noktaya böyle yönlendiren konik uca takılan adaptörler falan. Yani bunun sonu yok yani. O açıdan yavaş yavaş işte başlayacağız. Ben bildiğim kadarını anlatacağım size. Ondan sonra bilgisayar üzerinde bir takım püf noktalar var. Bunları belki konuşuruz. Siz de yorumlarınızı yapın. Yorum yaptıkça karşılıklı şu şöyledir, bu böyledir bir iletişim kurarız yani sonuçta. Ha dediğim o, eğer böyle spesifik bir ilgi alanınız yoksa fotoğrafla ilgili, yani ben böyle çok mükemmel portre fotoğrafları çekeceğim demiyorsanız, ben dalgıçım, dalıyorum, kayaların arasındaki balıkları bilmem neleri falan çekiyorum demiyorsanız, bir cep telefonu sizin çoğu işinizi görecektir. Hem cep telefonunun şöyle de bir avantajı var. Yani cep telefonuyla çektiğiniz bir şeyi sosyal medyaya yüklemeniz gerekiyor. Anında yüklüyorsunuz. Ama şimdi mesela bu kullandığım makinalarda bile şu an Fujifilm'in X-T2 makinasıyla bu kaydı yapıyoruz. Hani çektiğiniz şeyi sosyal medyaya aktaracaksınız diyelim. Bir uygulaması var, onu indiriyorsunuz. Sonra o uygulamayla telefona atıyorsunuz çektiğiniz şeyi. İşte yapacaksanız işte dokunuşlarınızı yapıyorsunuz. Rengini bilmem nesini ayarlıyorsunuz. Yani 2-3 aşamadan geçtikten sonra bunu sosyal medyaya yükleyebilirsiniz. Ama cep telefonuyla çektiğiniz an zaten o sosyal medyaya gönderebilmiş oluyorsunuz. Yani bu tarz bir avantajı da var cep telefonunun. Ha, iyi bir para harcayıp üst model bir cep telefonu alırsanız zaten bu telefonla çektiğiniz fotoğraflar zaten bayağı tatmin edici oluyor. Hani onların da örneklerine bakarız ileride. Ha, diyeceğim o, yani şu an zaten dolar euro kuru da uçmuş vaziyette. Ben bu işe ne zaman başladım? 2004-2005 gibi dijital fotoğrafa geçmiştim artık. Yani gazetecilik okudum aslında ama hiç gazetecilik yapmadım. Hep foto muhabirlik yaptım, fotoğraf çektim. Yani o günün işte o yine pahalıydı, ucuz değildi. Yani o zaman hani 1500-2000 liraya giriş seviyesi makineler alabiliyordunuz ama bugün hani 5000-6000'den aşağı elle tutulur doğru düzgün makine yok. Yani orta iyi bir Aynasız ya da SLR makineler 15.000 lira falan civarında gövdeleri. Hani bunları gidin alın diyemem size sonuçta. Yavaş yavaş bakacağız. Hani ilk böyle bir girelim dedim. İşte ikinci videomda makinaların basit özelliklerini anlatırım. Hani neyi çekmek için neye ihtiyacınız var? Şimdi öyle manzara fotoğrafı çekeceksiniz ya da portre fotoğrafı çekeceksiniz. Yani gidin de size 46 megapiksellik stüdyo ortamında yapılacak çekimler gibi şu makineyi alın demenin anlamı yok. Yani ona uygun bir makina tavsiyesi yapmak lazım. Hafif makinalar var, lensleri hafif, hani sensörleri daha ufak, ona göre belki bir seçenekler olabilir. Açarız, bakarız yani neler var seçeneğimiz, fiyatlar ne durumda. Onların hepsine bakarız. Siz de aklınıza gelen sorular olursa bu videonun yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Zaman zaman ilerledikçe bu videonun devamlarını getirmeyi düşünüyorum. İşte bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım hani bu sohbet tarzı görüşmeden memnun kalırsınız.